Herkese merhaba. Bir kitap videolarımın bu haftaki konuğu tekrar Portekizli Nobel Edebiyat Ödülü sahibi José Saramago. Bu sefer Körlük isimli kitabıyla bizlerle birlikte. Daha önce Görmek isimli kitabı, yani bu Körlük kitabının devamı niteliğinde olan ikinci kitap olan Görmek kitabı, bu Körlük'te onun ilk kitabı, birinci kitabı. Zaten Saramago'yu çok geniş çevrelere tanıtan kitapta Körlük oldu. 1995 yılında yayınlandı. 98 yılında bu kitapla Edebiyat Ödülü kazandı efendim Jose Saramago. Kitap Türkçe'ye de 1999 yılında geldi. Elimdeki kitap Can Yayınları'na ait, benim okuduğum kitap. Aykut Derman Türkçesini yapmış kitabın. Peki bu çok konuşulan, inanılmaz tartışma konusu olan, hatta klasikler arasına girmiş olan bir kitap, Körlük kitabı. Jose Saramago'dan daha önce bahsettiğim için ondan bahsetmeyeceğim. Körlük kitabı kabaca konusu şöyle. Aslında bu yani konu çok burada elzem bir şey değil. Bir aracıyla giden bir adam ışıkta duruyor ve birdenbire etraftaki hiçbir şey görmemeye başlıyor. Ama körlük derken karanlık bir körlük değil. Bembeyaz böyle. Her taraf birdenbire bembeyaz oluyor. Bembeyaz olduğu için de hiçbir şey göremiyor. Birinin yardımıyla bir doktora gidiyor. Sonra doktora geçiyor. Doktordan işte diğer insanlara geçiyor. Böyle yayılmaya başlıyor. Çok da hızlı yayılıyor. Yayılınca otorite, devlet, hükümet neyse işte artık bu körlük yaşayan insanları aman korkuyorlar daha da fazla yayılmasın diye koronavirüs atlattık işte. Bizim için artık bir empati konusu da yani bir taraftan bu tarz hastalıklar. Bunları alıyorlar, bir tane eski hapishaneden bozma bir yere götürüyorlar, koyuyorlar. Oraya koyuyorlar, orada işte dışarıdan yiyeceklerini veriyorlar. Teması kesiyorlar tamamen. Daha sonraki süreçte orada yaşanılan durumlar var. Tabii bu herhangi bir dünyada, herhangi bir kıta, herhangi bir ülke, herhangi bir şehir, bir isim vermiyor. Ama insandan bahsettiği için bunun dünya olduğunu, herhangi bir dünyada dedim az önce, gezegende demem lazım. Neyse. Bunun dünya olduğunu biz anlıyoruz tabii ki. Ama kıta ne, hangi kıtada olmuştur, hangi şehirde olmuştur, hangi ülkede olmuştur konusunda yazar bir fikir vermiyor. Neden vermiyor? Çünkü anlattığı derdi, meramı olan şeyin bir ülke, bir kıta, bir kültür, bir herhangi bir belirleyici şeyle alakası yok. Jose Saramago çok evrensel bir konu üzerinde, yani bizim açımızdan, insanlık açısından evrensel bir konu üzerinden ilerlemeyi seçiyor.
Şimdi Jose Saramago bu kitabında da nokta ve virgül dışında herhangi bir işaret kullanmıyor. Böyle tercih ediyor. Çok zor okunuyormuş gibi görünüyor ama öyle değil. Çok akıcı konu, böyle basit bir konuymuş gibi durmasına rağmen çok ilgi çekici. Jose Saramago'nun cümleleri de böyle şiir gibi yani cümleler. Etkileyici. 3 sayfa boyunca nokta kullanmamış ama bir solukta okuyabiliyorsunuz. Kitaba başlıyorsunuz, elinizden bırakamazsınız. Gitgide sizi içine çeker kitap. Yavaş yavaş midenizi böyle o yaşanılanlar bulandırmaya başlar. Bu sizin kitabı artık anladığınızı gösterir. Yani oradaki durumu anladığınızı gösterir. İnsan olmanın ne olduğunu, insan olmanın, insan evrimsel sürecinin bu şekilde gerçekleşmediği takdirde, yani doğru, iyi bir şekilde gerçekleşmediği takdirde nerelere gidebileceğini anladığınızı gösterir, mideniz bulanmaya başlıyor. Bu distopik bir roman. Bazen bana diyorlar ki işte yani roman okuyorsun, neden okuyorsun? Roman ne katıyor insana? Roman insana ne katıyor? Roman insana birincisi derdi olan bir yazarı okuduğunuz zaman bilgi katıyor efendim. Çünkü yazar çok donanımlı oluyor. Aziz Nesin'in Sartre için söylediği bir cümle var. Diyor ki Sartre bir dünyadır diyor. Bir gezegendir diyor. Cemal Süreyya için de söylüyor bu aynı şeyi. İkisi için söylemiş. Yani o kadar donanımlıdırlar diyor. Haliyle bir bilgi katıyor bu. İki, his katıyor. Hissiyat, duygu katıyor efendim. Duygunuzu hissiyat. Romanın bazen konusunu unutuyorsunuz. Okuduğunuz şeyleri, karakterleri, her şeyi unutuyorsunuz. Hissiyatı, duygusunu unutmuyorsunuz. O duygunuzu besliyor. Üç, öngörü katıyor. Okuduğunuz şeyden sonra ne olur, ne biter, nasıl olur, ne yapmalıyım, nasıl düşünmeliyim, nasıl karar almalıyım konusunda sizi geliştiriyor diyebilirim. Ha, başarılı oluyor, olmuyor orasını bilemiyorum ama bendeki şeyleri böyle. Şimdi kitapta karakter isimleri, söylediğim gibi karakter isimleri, yer isimlerine yer verilmiyor. Sadece karakterlerin <clears throat> belli adları var. Bunlar çünkü herkes olabilirler. İsimlendirmiş. Mesela göz doktoru demiş. İşte doktorun eşi demiş. Bu arada doktorun eşi tek gören kişi. Görmek kitabında da var bu abla. Büyük sıkıntıyı yaşayan kişi. Joe Saramago'nun ona yaklaşımı da aslında çok enteresan. Çünkü diğerleri zaten görmüyor. Görmedikleri için Çok da büyük bir sıkıntı yaşamıyorlar aslında. Ama bu görüyor. Gördüğü için zaten hem duygusal hem ahlaki açıdan çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Yaptıkları var, yapmadıkları var falan. Neyse işte bu doktorun eşi de kitaptaki ana karakterlerden bir tanesi. Koyu renk gözlüklü genç kız, oto hırsızı, gözü siyah bantlı yaşlı adam, ahlaksız körlerin şefi falan diye böyle. Bir de çok <laughs> metaforik bir şey var. Gözyaşı yalayan köpek. Bu çok güçlü bir betimleme olarak kullanmış yazar bunu. Hem mistik ya da dini bir anlamı var mıdır, bir şeyden etkilenmiş midir bilmiyorum ama kendisi yorumu var. Bununla ilgili okumuştum böyle bir şeyi. Uzun zaman oldu ama. Bir tercihte bulunmuştur diyor. Yani romandaki böyle ay ne sevimli, duygusal falan. Yani bu böyle yaklaşmamış da. Yani o bir tercihte bulunmuştur. Gözyaşı yalayan köpek diyor. Orada diyor yiyeceğe kolay ulaşma anlamında diğerlerinden daha farklı olarak bir tercihte bulunmuştur diyor. Şimdi bu Jose Saramago'nun Körlük kitabının derdi ne? Evet, yozma, burada anlattığı şey yozlaşmışlık, ahlaki çürüme, kaos ortamında insanın düştüğü durum, evrimini geliştirememiş insan, evrimsel olarak gelişmemiş insan, hala eski çağlardaki insan gibi diyelim, Neolitik çağlardaki insan gibi ki orada bile aslında bazı ahlaki şeyler artık oturmaya başlıyor. Şimdi daha acımasız hale geliyor. Görme duyusunu kaybeden insanlar bir yere kapatıldıkları, hayat şartları zorlaştıkları vakit bütün ahlaki ve etik değerleri bir kenara bırakma eğilimi taşıyorlar. Yazar bir kere bunu <clears throat> bir ortaya koyuyor. Bunu ortaya koyduktan sonra da bunu deşmeye başlıyor. Çok acımasızca ve sert yapıyor. Okuyucusuyla bu denli sert bir şekilde konuşan nadir yazarlardan bir tanesi. Çok seviyorum o yüzden Jose Saramago'yu. Gizlemiyor içindekini, böyle olduğu gibi anlatıyor yani. Evet, sert, distopik bir ortamdan bahsediyor zaten ve sizi sarsmaya çalışıyor zaten. Kendi hayatı zaten zorluklarla geçmiş, fakirliklerle geçmiş. Orada zaten yaşadıkları var, bilmem ne var. O anlatırken İncil'deki, İsa'daki gibi, efendim görmekteki gibi. Yani görmekte anlattığı şeyleri kaç tane yazar çatada çatada anlatabilir, hükümetin ne olduğunu söyleyebilir. Burada da bize anlatıyor. Burada aslında daha sosyolojikten çok daha psikolojik bir durum var. Burada da bize anlatıyor ve sert anlatıyor. Acımıyor. Kitabı alır, okuyup çok fazla bu ne biçim kitap, işte midem kalktı, cinsellik sahne şeyleri, yazıları, cinsel yazılar falan bilmem ne. Seni anlatıyor. Diyor ki bırakırsan insan olmayı, değerleri, dönüşeceğin durumu anlatıyor. Evet, bence kitabın derdi bu aslında. Evet, eleştiriyor toplum, sistem, din, ahlak, demokrasi, adalet, özgürlük, bütün kavramların üzerinden geçiyor tabii ama <clears throat> Körlük kitabını ben okuduktan sonra bende uyanan hissiyatı olmadı. Bende uyanan hissiyatı aslında Yani biraz William Golding'in Sineklerin Tanrısı, İngiliz şair ve yazar William Golding'in 1954'te yazdığı Sineklerin Tanrısı kitabına benzettim tabii haliyle. Orada da çünkü bir adaya düşüyor çocuklar. İşte o adadaki yaşam mücadelesi. Yani bu edebiyatın da, felsefenin de, psikolojinin de yıllar boyunca tartıştığı, incelediği, araştırdığı bir konu olmuş bu durum. Şimdi benim anladığım şeye geliyorduk. Onunla Kuçuradi, felsefe başkanı Türkiye'de. Onun çok güzel videoları var internette. Açın izleyin. Ve bir videolarından bir tanesi de değerler. Değer nedir? Değer yargıları nedir? Ben körlüğü okuduğum zaman ki hissiyatım bununla ilgili. Şimdi aslında Jose Saramago'nun derdi bence değer kavramının üzerinde dönüyor. Bu yitirdiğimiz, yitirmeye başladığımız, yönünü değiştirdiğimiz, kendi haz, kendi çıkar ve güç şeyimize göre böyle esnetip bükmeye çalıştığımız bu kavramların ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Şimdi değer kavramına geldiğimiz zaman değer kavramının içerisinde güven, özgürlük, adalet, dürüstlük, sadakat, efendim şefkat ve saygı. Bunlar değerler. Bunlar evrensel. Bunlar insan haklarının temelleri. Dürüst olacaksın, saygılı olacaksın, sadık olacaksın, adaletli olacaksın. Her zaman, her yüzyılda, her toplumun içerisinde değişmeyen kavramlar bunlar. Ama biz bunlara değil, daha çok efendime söyleyeyim değer yargılarına önem veriyoruz. Güç, başarı, hoşlanma, işte uyarılma, kendini yönlendirme, yardımseverlik, gelenek, uyum, güvenlik. Şimdi değer yargılarına kaydığı zaman iş artık ahlaki olarak da deformasyonlar başlıyor. Haliyle insanın neye dönüşeceğini anlatıyor Jose Saramago. Dediğim gibi çok sert bir dille anlatıyor, acımasızca anlatıyor. Belki çok uç yerlere gidiyor ama gitmesi gerektiği şekilde gidiyor bence. Çünkü daha çarpıcı hale getirmek lazım. Yani Sineklerin Tanrısı'nı okurken de aynı şekilde etkilenmiştim. Biraz böyle bir insanlığından şey oluyorsun, tiksiniyorsun. Fakat şimdi insan tanımı ilk ortaya konduğu zaman Homo sapiens olarak konuluyor. Yani düşünen insan. Fakat bu tanım yeterli gelmiyor. Çünkü bu insanı tanımlamıyor sadece.
Homo sapiens sapiens, yani düşündüğünün üstüne düşünen insan. Felsefedeki en temel kavramlardan bir tanesi. Düşündüğünün üstüne düşünen insan. Sadece düşünmen yetmiyor. Bir de düşündüğün şeyin üzerine tekrardan ilkeler doğrultusunda, değerler doğrultusunda tekrardan düşünmen gerekiyor. Kant diyor ki insan doğası gereği kötüdür diyor. Sanki kitabı okuyunca Kant haklıymış gibi geliyor. İnsan doğası gereği kötü diyor ama biraz da Sokratesvari bir yaklaşım var. Yani üstüne düşünülmemiş bir hayat yaşamaya değer değildir diyor Sokrates'te. Burada da üstüne düşünülmüş bir hayatı hem bize sunuyor hem de romandaki anlattığı konu üzerinden insanlara sunuyor. Onların bu konular üzerinde yaptığı düşünmeler, ahlaki şeyler, çıkarımlar, yaşadığı zorlukları biz de biraz yazarın bu sert diliyle beraber çokça özümsüyoruz, çokça benimsiyoruz. Romanı okurken de o duygu düşüncenin içerisine çokça giriliyor. Bu yazarın aynı zamanda büyük başarılarından da bir tanesi. Böyle notlar tabii okurken kitabı alıyorum. Kitabın başlangıç cümlesi var. Bakabiliyorsan gör, görebiliyorsan gözle. Nasihatler kitabından Pilar'a, kızım Violente'ye notuyla başlıyor. Şimdi bir kitap videolarında genelde yapmayı sevdiğim şeylerden biri de kitaptan bir bölüm okumak. Rastgele bir bölüm açıp bir bakalım. Gördüğünüz gibi ne paragraf var, ne nokta var, ne virgül var. Haliyle öyle rastgele bir yerden başlayacağız. Kadın tek bir söz etmeden, kimseye Allah'a ısmarladık ya da sonra görüşürüz demeden koğuştan çıktı. Boş koridorlarda ilerliyor, İlk koğuşun kapısının önünden geçiyor. İçeride onun oradan geçtiğinin farkına kimse varmadı. Binanın girişine geçiyor. Alçalmakta olan ayın ışığı döşeme taşlarının üzerinde bir süt gölü oluşturmuş. Kadın şimdi binanın öteki kanadında. Karşısına çıkan yeni bir koridorda ilerliyor. Gitmek istediği yer dümdüz gidildiğinde en uçta. Hedefiyle kendi arasında hiçbir engel yok. Zaten onu çağıran sesleri duyduğu yok. Aslında çağıran falan da yok. Duyduğu sesler en dipteki koğuşta kazandıkları askeri zaferi bir şölenle kutlayan vicdansızların yaptığı şamatadan başka bir şey değil. Şölen sözcüğünün bilerek abartılı kullanılmış olmasını bağışlayın. Yaşamda her şeyin göreceli olduğunu unutmayalım. Adamlar ellerinde ne varsa onu yiyip içiyorlar yalnızca. Yaşasın beleş ziyafet. Ötekiler de ziyafete bayıla bayıla katılmak isterdi ama buna olanak yok. Çünkü ziyafetle aralarında üst üste konmuş 8 yatak, bir de dolu tabanca var. Evet, bir noktadan diğer noktaya geldik yine.
Körlük kitabını alın, okuyun. Biraz midenizi bulandıracak, biraz sizi sarsacak. Ama kitaplar bunlar içindir. Hele roman tarzı kitaplar okuyorsanız, bir derdi olan yazarı okuyorsanız başka şeyleri de okuma ihtiyacı duyarsınız. Biraz felsefe okuma ihtiyacı duyarsınız. Anlattığı şeyler üzerinden çünkü hemen hissedeceksiniz ki ahlak kavramı üzerinde gidiyor. Vicdan kavramı üzerinde gidiyor. Güven, sadakat, dostluk kavramı üzerinde gidiyor. Bu değerler üzerinde gidiyor. Bunlar nedir? Düşünce tarihi boyunca bunların üzerinde neler söylenmiş? Bunları da okumak istiyorsunuz. İnsan denilen varlık, insan diyebilmemiz için evrensel haklar, yasalarla belirlenmiş haklar çerçevesinin dışarısına çok çıkmamak gerekiyor. İşte gücü ele geçiren herhangi bir grup gücü kendi lehine kullanma eğilimi içerisinde. Buna müsaade etmemek gerekiyor. Jose Saramago da en sonunda aslında söylemek istediği şey buna müsaade etmeyin diyor. İnsan olun diyor yani. İnsan kavramı, Homo sapiens sapiens dediğimiz düşündüğünün üstüne düşünen ve başkasının alanına tecavüz etmeden, saldırmadan kendi alanı içerisinde az önce söylediğim değerleri gözeterek, bu değerleri yücelterek, büyüterek hareket eden kişi anlamında önemlisin sen diyor. Ama bunun dışına çıktığın zaman diyor işte bu oluyorsun diyor. Bu kişiye buna dönüşüyorsun diyor. Burada artık iyi kötü kavramı yok. Yok. Yani doktorun karısı iyi, o silahlı bilmem ne adam kötü falan. Böyle kavramlar yok. Tabii ki net bir şekilde şimdi siz kendi oturduğunuz koltuktan, kendi yaşadığınız kültürün içerisinden, kendi yaşadığınız tarihten bunu değerlendirmeye kalktığınız zaman tabii ki sizin iyi ve kötü var ama orada olduğunuzu düşündüğünüz zaman, biraz koptuğunuz zaman bütün bu sizi şu anda siz yapan şeylerden o zaman bakmak gerekiyor. Çok acımasız sonuçlar çıkabilir karşınıza. Efendim, Jose Saramago, Körlük, muhteşem bir kitap. Yüzyılın en iyi kitaplarından bir tanesi. Kaçırmayın, okuyun. Etkileneceğinize eminim. İyi okumalar, güzel kitaplar okuyun. Güzel günlerde kalın efendim.